Sanal mecradan herkese merhaba. Liselerde yüz yüze sınavlarda ikinci haftayı geride bırakıyoruz. Covid-19 nedeniyle birçoğunuzda haklı kaygılar vardı. Umarım sağlığınız yerindedir. Eğitim öğretimin önemini birkaç kez dile getirmiştim. Alınan ya da alınmayan tüm kararlar mesuliyet barındırıyor. İnşallah bir an önce bu süreçten başarıyla çıkarız. Önümüzde ikinci dönem birinci sınavları var artık. Bu çalışmada ülke nüfusunun yarısının yaşadığı 10 ilde vaka sayıları nasıl seyrediyor? Bu vaka sayıları sınavların ertelenmesini gerektirecek bir eğilim içinde mi? Ülke genelinde ne zaman karar alınır? Yerinde karar dönemine istinaden kararlar açıklanabilir mi? Bunlara değineceğim. Öncelikle siz öğrenci kardeşlerim için tüm gelişmeleri yakından takip ediyorum. Siz de kanala abone olup bildirimleri açarak bu süreçteki çalışmalarıma anlık erişebilirsiniz. Gelelim hazırladığım çalışmaya. Covid-19 vaka sayılarında toplam nüfusun yarısının yaşadığı 10 ilde son 5 haftalık değişim. İstanbul'daki artışı görüyorsunuz. 60'lardan 178'lere, 100 binde görülen vaka sayıları bunlar. 5 haftalık veriler. 60'tan 178'e 3 kat artış. Ankara nispeten diğer büyük şehirlere göre iyi seyrediyor, başarılı. Yine İzmir'de vaka sayılarında artış olsa da bu önemli bir artış değil. Yine Bursa'da da 2 kattan fazla artış var ama İstanbul gibi şehirlere baktığımızda durum çok da kötü değil. Antalya'da bir artış var. 78'lerden 95'e çıkmış 5 haftada. Yine diğerlerine göre nispeten iyi. Adana 59'dan 63'e çıkmış. Hemen hemen aynı yerde Adana. Konya 90'dan 203'e. 2 kat artmış Konya. Şanlıurfa'da bir düşüş eğilimi var. 27'den 15'e kadar düşmüş 100 binde vaka sayısı. Antep'te 26'dan 67'ye yükselmiş. Kocaeli'de benim de yaşadığım şehir 88'den 138'e çıkan bir artış var arkadaşlar. Vaka sayıları ciddi oranda artış gösterdi. İl il açıklanan 100 bin vaka sayılarında 5. hafta verileri açıklandı. Bu veriler ülke genelinde bir karar alınmasını gerektirebilir. Vaka sayıları bazı illerde 3'e katladı ve ağır hasta ve ölüm sayıları artmaya başladı. Haftaya pazartesi günü yapılacak kabine toplantısında bu konular değerlendirilebilir. Sınavların ertelenmesi öğrenciler tarafından yürütülen bir kampanya olmak dışında bir mecburiyet haline dönüşebilir. Yerinde karar için kabine toplantısı beklenmez. Gerekli görülen yerlerde anlık kararlar alınıp yüz yüze eğitim dolayısıyla sınavlar ertelenir. Hakkımızda hayırlısı olsun. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.